Dışarı. Çık dışarı.
Ne yapıyorsun sen?
Dışarı dedim. Çabuk ol. Herkes çıksın. Hadi. Geri çekilin. Silahları bırakın. Yoksa Tanrı'ya yemin ederim ki onu öldürürüm. Duyuyor musunuz beni? Bırakın dedim. Silahları hemen bırakın. Hepiniz buraya gelin. Önümde durun. Hadi. Silahım var.
Çok büyük bir hata yapıyorsun. Silahı indir. Nasıl olsa kaçamazsın.
Elimde ne olduğunu görmüyor musun ha? Bu hanımefendiyi silahla tutuyorum. Kaçamayacağımı mı düşünüyorsun? Yürü. Yürü.
Dur! Ah! Sen...
Size bir şey yapmamanızı söylemedim mi? Siz deli misiniz? İstediğinizi yapabilir misiniz ha? Onu senin yüzünden vurdum. Vurulmak isteyen başkası varsa öne çıksın. Başka bir oyun çevirmeye kalkarsan onu kafasından vuracağım. Akşat ve Guddan'ın aşk hikayesini mahvetmek istiyorum. Ve eğer biri beni bundan alıkoymaya kalkarsa onu öldürürüm, anladın mı? Yapacağımı söylediğim şeyi yapacağım. Guddan, senin yok oluşunu sağlayın. Kendinize hakim olun. Talimatlarıma uyduğunuzdan emin olun, tamam mı? Git ve kelepçeleri al. Bütün kelepçeleri al hemen. Hadi bir şey denemeyin. Birbirinizi kelepçeleyin. Hadi yapın. Hemen yapın. Birbirinizi kelepçeleyin hemen. Beni ciddiye alın, tamam mı? Acele edin. Hareket etmeyin.
Antara dur!
Hareket etmeyin. Beni duydun mu?
Telefonu cebimden çıkar. Alo, merkez. Antara kaçtı.
Bak kızım, eşin senin için bir şeyler hazırladı.
Um, senin için meyveli muhallebi yaptım. Beğenmedin mi? Tadına baksana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.